I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind.
Setup komple K sıfır dört.
K sıfır dört değil mi?
C D L yaylar var içeride.
Ha.
Onun haricinde işte I E pompa var.
Hı hı.
Komple şey, filtre kiti. K sıfır dört hibritlemedik.
Hı hı.
Hal duruyor içeride ama hibritlemedik.
Boş ver, evet yapma.
İşte sonra
Motor şey değil mi?
motor stok. Motor stok.
Gel gel bak.
Motorda bir şey yok. İşte yürüyen mürüyen, coil moil, fren hepsini yaptık işte yani.
Güzel araba. Buradaki arabaların yarısında benim P C var herhalde.
Var evet.
<laughs>
Booster.
Yerli, yerli üretimi destekliyoruz.
<laughs> Her zaman.
<laughs>
Şeyin de var. Hafif hafif fren kasnağı da var senin booster'ın.
Ha, hafif krank kasnağı da var değil mi?
Yani gözükmez tabi buradan ama
Gözükmez değil mi?
onu da şey yaptım, senden taktım.
Evet. Bak onu mesela, onun diğer markalarda G F V'nin falan da var o şey.
Yerli üretim varken ne gerek yok ya? Hı hı.
Ee, krank kasnağı hafifi, o daha hafif hatta.
Hı hı.
Benimkinden daha hafif ama onun çapı küçük.
Ha, okey.
Onun çapı küçük olunca şöyle bir dezavantajı oluyor onun. Ee, senin kliman da az dönüyor. Senin kliman az dönüyor, şarj dinamon az dönüyor.
Ha, okey, tamam.
Anladın mı? Çap küçük olunca ya onun da etkisi var tabii ki.
Belki hafifliği de ondan. Ha.
Ama bunu az döndürünce bu sefer kliman daha az e, şey yapmış oluyor.
Anladım.
Soğutmuş oluyor. Şarj dinamon daha az dönmüş oluyor ve daha çok yük biniyor aslında.
Evet.
O yüzden ben onu orijinal boyutunda yaptım.
Çok güzel. İlk arabayı aldığımda zaten yaparken komple yaptık.
Evet, A F R filtre ilk defa görüyorum.
Söktüler. Skoda'nın kimi, Porsche'nin kimi neyi söküp taktılar.
Hmm, olabilir.
Şu kapak. Bu uzun olanı.
Ondan bende var
Kısa olanı var abi.
Buraya kadar
istiyorsanız.
Kısa olanı.
var mı abi?
Ha. Yok yok, bu, bundan var. Hatta bunun iki tane ayağı var. Şuraya takıyorsunuz. Tamam mı?
Peki kısa olanı var mı sende? Şöyle olanı.
Kısa olanı değil. Bak bunun birebir aynısı. Bu T T S kapağı.
Aynen T T S.
T T S kapağı. T T S kapağı bende işte dedim ya. Şunları kullanıyor. Ee, pardon yok yok yok.
Bir de aynen şuraya.
Şuraya bir tırnağı var onun. Şöyle bir şey. Buradan ve iki tane şunları söküyorsun. Bunların yerine orijinal e, şeyleri var, cıvataları. Onu takıyorsun. Çok güzel oluyor. Düşünürsen olması lazım bende.
Olabilir abi. Ya şurayı bayağı kapatıyor, güzel oluyor.
Hangi arabayı açarsan aç fix abi. Şurada görüyorum.
Ee, o kadar olacak.
Ben de ben. <laughs>
<laughs> Oo, standart. <laughs> Düz dursun. <laughs> Abi Golf R'ın mavisi güzel ya.
Bence de.
Güzel baksana. Değil mi? Bakalım. Sırayla geziyoruz. Bu malzeme bizim değil. Benziyor ama bizimki mi diye baktım.
Benim gördün mü o ürettiğim oil keşkeni?
Hı, hangisi?
Senin parçayı kullanarak ne yaptın?
Ne yaptın?
Bak bakalım tanka.
Çok iyi, ona baktım şimdi.
Ha.
Onu daha da uzun da yapabilirdim.
Bunu yalnız şey yap. Bunu aşağıda bir yere koy abi. Burası biraz yüksek. Seviye olarak yüksek. Bir, bu dolar. İki, e, iki şey ama.
Dolduğu zaman tıpayı açıyorum orada.
E, buradan yani nasıl diyeyim?
Bunun içine bir boru giriyor. Borunun bir ucu buraya bakıyor, öbür ucu buraya bakıyor.
Yok yok hani seviye olarak çok şey.
Hmm, yukarıda geri gitmesin diyorsun da.
Yukarıda. Hani şu seviyeden yukarıda anlamında. Hı hı. Evet.
Şimdi bu boru çıkışlar şöyle duruyor.
Hı hı.
Tank altta bunu da sürekli boşaltıyorum. Daha uzun da şuraya şöyle de yapabilirdim. Uzun da yapabilirdim yani. Ne bileyim öyle bir ufak olsun dedim. Öyle yapıştırdım.
Tamam, güzel olmuş ama yeri güzel yani. Çok güzel.
Gizli nos tüpü. Ya mua, mua, bu şekilde araba hiçbir şey sökmeden muayeneden geçiriyorum.
Gizli nos. Bak bu, bunun içinden nos götürebilirsin aslında. Hakikaten. Bak mesela şuranın devamı. Tamam, şu var ya, şu hat.
Hı hı.
Bu hat şuna bağlanıyor.
Arkadan çıkıyor.
Şuraya geliyor.
Evet.
Buradan da turboya gidiyorsun zaten.
Turbo iniyor.
Oradan hortumu götür içinden. Oradan tıs.
Bas.
<laughs>
Bunlar bizim yançer, rakipler.
Evet, bunlar rakip çekim, rakip çekimcilerimiz bunlar.
Bunlar bizim rakiplerimiz.
Sizi rakip kabul etmiyorum.
Düşün, o kadar bile saygılarımız.
Abi ne yaptın?
Lütfen.
İblis yok değil mi?
E A sekiz yüz seksen sekiz Gen üç. Evet. Aa, bu da güzelmiş. Filtre kitine baksana. Çok hoş. Birçok arabada yine G F B'nin dump valve'i var. Türkiye distribütörü olduğumuz. O üç yüz. Racing nine. Bunun bu P C V iptal kitinin burasını daha büyük yapıyorlar. Yarış arabalarında gördün mü?
Evet.
Bu şeylerde. Bu sonra içi onun bayağı böyle labirent gibi. Çünkü bu arabaların bu P C V iptal kiti, ben bunları ürettim. Benim de üretimim var normalde.
Booster değil miydi?
Hı hı. Ee, bunun şey e, bir problemi var. Eğer düzgün yerden almazsan direkt yağ emiyor. Oradan keşken direkt yağla doluyor.
Aynen.
Yağ buharını değil, komple hepsini alıyor.
Komple evet. Genelde G T C o işi yapıyor.
Komple yağ emiyor.
Ben G T C kullandım, A P R kullandım. En babası bu.
Bu işte bunda böyle. Ben bunu daha farklı yaptım. Aldığı yeri biraz değiştirdim. Böyle üzerine tepecik yapmadan yaptım.
Bu bildiğin yağ buharı alıyor.
Bu biraz daha iyi. Ha evet, onun sebebi şu zaten, aslında yağ da alıyor. Ama bunun içinde separatörler olduğu için o separatörler biraz daha yağı emmesini engelliyor.
İçinde ayırıcı var. Aynen öyle.
Ama yani özellikle downshift'te birçoğu alıyor yani, öyle söyleyeyim. Ben onu şeyde görmüştüm.
Ama gene
Bu T C R araçları var ya, bu motorun olduğu.
evet evet. Ama gene böyle en başarılısı şu.
Onlarınkini inceledim. Bu bu. Bu malzeme iyi.
Bir marka da yaptı bunun kopyasını şimdi.
Hmm. R otuz iki sanmıştım.
Fatih sizde şu
Hmm. A P R'da bak öyle tepecik koymuş. Bir de buradan havalandırma koymuş. Hmm. E F R yetmiş bir altmış üç. Kit. Bu stok. Bir damper var herhalde. Evet.
Güzel mi?
Güzel ya abi.
Beğendin mi?
Beğendim. Evo severiz. Hele dolu Evo.
Çok güzel yani.
Daha çok severiz.
Bir de Reşit abi gibi bilgili bir adamın arabası bir başka olur.
Değil mi? Evet.
Ne yaparsa bilerek yapıyor. Bilerek yapınca da sonuçlarını alıyor tabii.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Herhangi bir hırs veya işte başkası için araba yapmayınca çok daha iyi sonuçlarını alıyorsun. Çok daha sakin kalıyorsun. Her şey çok daha keyifli oluyor.
Hep öyleydi abi suçtan beri ya.
Tabii ki. Tabii tabii tabii.
Yani.
Aynen. Bu da iki bin T F S I. Kocaman araba ama bu da iki bin T F S I. Ama büyük turbo var tabii.
Evet evet.
G yirmi beş altı yüz altmış. Diyor ki Gareth altı yüz altmış beygir çıkarır. Bu araba altı yüz altmış beygir yoktur da. beş yüz ellisi vardır sanıyorum. beş yüz beş yüz ellisi vardır. Güzel araba. Bu nasıl araba kardeşim ya? Garajı olan insan bu arabayı böyle mi tutar? Biz şöyle bir güzel temizlesen. Biraz cila yapsan. Ha, bir Evo daha var. Magnus emmeden sonra da o O E M emmesi oyuncak gibi duruyor ya. Bayağı bildiğin şey gibi ya. Honda Civic, Toyota Corolla'nın ön manifoldu gibi duruyor. Bu da günün hızlarından. G T X otuz yetmiş altı Gen iki var burada da. Bütün arabaların kalbinde yazıyoruz. Bu da bizim Ankara'dan getirdiğimiz aracımız. Hazırladığımız. Bugün burada yüz iki yüz beş saniye süre aldı. Yine günün hızlarından yüzümüzü güldürdü.
Keçken var. Şimdi buna otuz yedi yüz yetmiş mi?
Keşken ee, iyi performans. İbo.
yedi yüz yetmiş mi var?
Evet, G otuz yedi yüz yetmiş var bunda. R S dört enjektör var.
R S dört ve yedi yüz yetmiş karışımı. Harbiden geldi.
Hani ne oldu? Deniyor muyuz? Deniyor muyuz?
Daha olsun.
Evet, bu da günün en hızlısı.
Şöyle şurası tam. Ha.
Alsak bence şöyle bile.
Ürünün en hızlısı.
Şöyle.
Üzerinde Zona turbo var aracın.
Ayarlıyor mu?
C T S M manifoldu ve nos var. Ee, tahmini olarak yüz iki yüzü dört buçuk saniye vardır değil mi?
Tamam, en azından netlik falan da bakın öyle iyi. Netlik falan bakın.
dört buçuk saniye civarında.
Aşağı yukarı o kadar.
iki on altı yakıtla yürüyor. Neredeyse bir dakikalık rölantide bir lira harcıyordur şu an.
Her durduğumuz adama zarar şu an.